Evet arkadaşlar, Havvanur İğne Oyaları YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kiraz oyasının ara ayarlamasını göstereceğim. Çok soruluyor yorumlarda ve anlatması zor oluyor. O yüzden hazır yapıyorken size anlatmak istedim. Daha önce de söylemiştim, bunları ben yapmıyorum, yaptırıyorum. Ve benim paketimde bir pakette 120 tane çıkıyor arkadaşlar. Yani önce kirazlarınızı sayın ve ona göre belirleyelim. Şimdi 120 olduğu için yarıya bölüyoruz. Yani 60 taneye göre ayarlayacağız. İkili kullanacağız çünkü. Burada iki tane kiraz kullanacağımız için 60 kirazımız olduğunu düşünüyoruz. Ve eşarbımı ölçtüm. Kenarlarını da kestiğimiz için 96 geldi benim eşarbımın kıvrıldıktan sonraki hali. O yüzden şöyle metreyle ölçüyorsunuz. İsterseniz ilk bir kıvırma, katlama tekniğiyle gösterdiğim vardı. Daha fazlaysa 16 tane giderse onu kullanabilirsiniz. Ama benim 16 gitmiyor, 15 gidiyor. O yüzden ölçerek gideceğiz. Şöyle 6,5'a dek geldi arkadaşlar. Yani 6,5 yaptıkça iğneledim. Bakın 6,5'a bir iğne, 6,5'a bir iğne. İğneler altta kaldı. Yani böyle iğneledim. 6,5'ta bir iğne istedi. Ve böyle yaptığım zaman 15 tane gitmiş olacak. Siz de önce kirazınızı sayıyorsunuz. İkiye bölüyorsunuz. İkiye böldükten sonra eşarbınızı ölçüp eşarbınızın boyunu ölçüyorsunuz. Benim 96 geldi demiştim. Ondan sonra 4'e bölünce kaç çıktıysa kirazınız. Benim 15 çıktı. Ona göre bölüyorsunuz eşarbınızı. Ve benim 6,5 çıktı. 6,5 santimde bir kiraz denk gelecek yani. Şöyle. Bir kenara 15 tane gidecek. İki kenara 30, 4 kenara 60 tane gitmiş olacak. 60 tane çiçeğim olacak. İkişerli kirazlar olduğu için de 120 tane kiraz gidiyor. Sizin kirazınıza bağlı yani. Yorumlarda çok soruluyordu. Bunu bir anlatmış oldum. Şöyle gördüğünüz gibi iğneleyerek yapacağız. Bir kenarı saymıyorsunuz. Bu şu köşenin köşesi olacak, kenarın köşesi. 15 tane olup şu köşeyi sayıyorsunuz. Yani köşenin ister o köşeyi sayın, ister bu köşeyi. Köşenin biri bir kenara ait, biri diğer kenara. Tam ortada hepsi 15 tane kirazım denk gelecek. Benim paketimde 120 taneydi çünkü.
Kıvırdıktan sonra eşarbınızı ölçün. Yani kıvırmadan 100 santim çıkıyor. Malum kenarlarını kesiyoruz, eğri yerleri oluyor. Benim 96'ya kadar düşmüş. Böyle olunca 15 tane gitti ve 6,5 santim araya kiraz denk geldi. Siz de kendi kirazınızı sayarak ayarlayabilirsiniz. İnşallah anlatabilmişimdir. Yorumlarda çok soruluyordu. Artık bir açıklama getireyim istedim. Tekrar sormak istediğiniz bir şeyler olursa yorumlarda sorun. Anlatmaya çalışayım inşallah.